Azdan az çoktan çok kanalına hoş geldiniz. Şimdi sizlerle patates ve soğan ekimi yapacağız. Bundaki tarlamızı nasıl hazırlıyoruz, nasıl bir süreci takip edeceğiz, bunun gösterimini yapacağız. Önce elimize ilk materyalimiz bel. Bel materyali. Belimizle beraber toprağımıza bir çukur yapacağız. Belli bir hizada, şu hizada gidip bir çukur yapacağız. Çukurumuzu yaptıktan sonra patatesimizi ekeceğiz. Şimdi çukur yapma aşamasına geçelim. Belimizi şöyle alıyoruz. Toprağımız şu anda iyi güzel. Şöyle alıp şurayı şöyle yapıyoruz. Evet. Şurada belle beraber çok güzel çukurlarımızı yapacağız patatesimiz için. Şimdi belimizi vurduk geldik. Şimdi içinde giren şu toprak parçalarını alıp biraz daha temizleyeceğiz. Çukurun olduğu yeri daha temiz yapacağız. Evet dostlar, şimdi patateslerimizi ekmek için alan oluşturduk. Şöyle boydan boya size göstereyim nasıl bir düzen yaptığımızı. Bu şekilde güzel bir düzenimizi yaptık. Temizlemesini yaptık. Şimdi patateslerimizi koyma aşamasına geçeceğiz. Şimdi patateslerimizi koyabiliriz. Durdur anne. Herkese şey yapacağım. Tamam, gel o zaman yamacıma. Şimdi aldığımız patatesler burada. Patateslerimizi helkemize dökeceğiz. Patatesleri halden aldık. Özel dikim için.
Şimdi gelin hazırlamış olduğumuz mevziye patateslerimizi koyalım. Şimdi biz bu patatesleri bilerek küçük aldık. Çok büyük almış olsaydık 2'ye veya 3'e kesip koymamız gerekecekti. O yüzden bilerek dikmelik patates dedik. Küçük aldık. Yani çok büyük patates almaya gerek yok. Büyük aldığımız zaman kesmemiz gerekiyor. Bununla uğraşmak istemediğimiz için küçük patateslerden aldık. Şimdi onları şu şekilde koyuyoruz. Şimdi patateslerimizi buraya koyarken neye dikkat etmemiz gerekiyor? Çok sık koymayacağız. Bu şekilde yanlış. Bu yanlış oldu. Bu şekilde sık olmuş oluyor. Arasını bu kadar sık olmayacak. En az bir şöyle bir parmağımızın genişliği kadar arada fark olacak. Yani şunu şöyle, şunun yeri şurası iyi. Bunun içinde burası iyi. Şuralar güzel. Bir hepsinde birer parmak mesafe olması bizim için yeterli. Onu şuraya koyduk. Şunu şuraya koyduk. Şunu şuraya koyduk. Şu patatesimizi buraya. Bunu da buraya. Bunu da buraya. Şuraya da bir tane koyacağım. Evet. Bunu da buraya koyduk. Şimdi bu şekilde patateslerimizi dizdikten sonra üzerlerini kapatma aşamasına geçeceğiz. Şimdi patateslerimizi güzelce nizami bir şekilde dizdik. Kapatma işlemine geçiyoruz. Belimizde yine tekrardan üstünden toprağı vurup atıyoruz.
Baba. Baba.
Dur oğlum dur, ben bunu şey yapıyorum ya. Evet. Şimdi burada bir strateji var. Üst üste dikeceğimiz için burada açtığımız yer hem diğer ekecek olduğumuz patateslerin yalağı olacak, hem de çıkan toprakla diğer ektiklerimizin üstünü kapatmış olacağız. Yani şu şekilde. Şu şekilde kapattığımız zaman şimdi bu açmış olduğumuz yeri de yine tekrardan temizliyorum. Yine oralara patatesimizi ekeceğiz.
Evet, ilk yerimizi yaptık. İkinci yerimizi yaparken oradan çıkan toprakla ilk yerimizin üstünü kapatmış olduk. Şimdi ikinci yere tekrardan patateslerimizi dizme işlemine geçiyoruz. Yine aralarının bir karış olmasına dikkat edeceğiz. Şu şekilde koyarak devam ediyoruz. Göz kararı, nizami bir şekilde. Dostlar, yarım çuval patatesimiz vardı. Alanımızın güzelce bellemesini yaptık. Ekim işlemini tamamladık. Şimdi bizim kesek diye tabir ettiğimiz şöyle tüm olan parçalar var. Bunları biraz kırmamız gerekiyor. Onu da bel yardımıyla şu şekilde güzelleştirme çalışması yapacağız şimdi toprağımızın üzerinde. Şu şekilde güzelleştireceğiz. Hem yumuşamış olacak hem bu büyük şeyler, büyük toprak parçaları üzerinde kalmamış olacak. İnşallah yağmur gelirse daha da güzel olacak. Olduğumuz yerin güzelleştirme çalışmasını, toprağının kesteğini kırmamız gerekiyor. Kestek kalmayacak. Evet dostlar, patatesimizi ektik, kesteğini kırdık, düzenlemiş olduk. Patates ekim videosu burada bitmiştir. Gelin şimdi kıska yani soğan ekim aşamasına geçelim. Soğanı nasıl ekiyoruz onu gösterelim. Evet dostlar, şimdi kıska yani soğanımızı ekeceğiz. Soğanımızı nasıl ekeceğiz? Toprağın altına girmesi, alt tarafının girmesi yeterli. Onun için soğanımızı alacağız, şöyle atacağız. Şöyle toprağın üzerine salacağız. Buğday eker gibi atacağız böyle kıskamızı. Şöyle güzelce kıskamızı toprağın üstüne saldıktan sonra ekim aşamasına geçeceğiz. Kıskamız bitti. Şimdi bu kendisi mesafesini ayarlamış oldu. Kıskayı ektiğimiz yerden şu şekilde, şimdi şu kıskaları aldığım zaman şu şekilde toprağın içine geçmesi yeterli. Şimdi toprağımızın üstü yağış yağmadığı için bir tık kuru. Kuru olduğu zaman bu soğanımızı elimizle zorlayarak sokarsak zedelenme olayı var. Elimize bir tane çöp alacağız. Çöple üst tarafını kaldıracağız. Şöyle toprağımızın üst tarafını kaldırdığımız zaman şu şekilde diktiğimiz zaman bizim için yeterli olacaktır. Şöyle. Tamam, bunu da diktik.
Bizim bu ekmiş olduğumuz soğanlar baş soğan olacak. Yani yemekte kullandığımız soğan olacak. Biz yeşil soğan olarak tüketmeyeceğimiz için arasını bir tık geniş yapmamız gerekiyor. Ama yeşil soğan olarak tüketecek olsaydık sık dikebilirdik. Onda bir mahsur yoktu ama baş soğan olarak dikeceğimiz için arasının geniş olması gerekiyor. Geniş bir şekilde mesafemizi ayarlayıp soğanlarımızın dikimini yapacağız.
Baba.
Dikeceğim mi? Gel sen de soğanımızı dik hadi gel. Nasıl dikiyoruz? Gel bakayım buraya, gel bakayım sen. Gel bakayım al, al dik sen de dik al. Hadi bakayım. Evet, Mustafa Selim de soğanı dikecek. Gel şurada dik oğlum. Şurada ha. Gel. Gel bakayım oraya. Ha, otur. Hadi şuraya dik oğlum soğanımızı. Koy şuraya soğanı. Koy şuraya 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 şuraya. Evet. Mustafa Selim de ilk soğanını dikmiş oldu. Kendisini tebrik ediyoruz.
Baba.
Efendim babacığım.
Baba.
Evet aferin. Hadi sen de yap. Heh, aferin sana.
Baba.
Evet al. Burada burada al al dik hemen dik hemen dik çabuk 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 çabuk.
Baba.
Aferin, çok güzel çok güzel, böyle devam.
Yeter mi?
Tamam. Evet dostlar, ekimimizi yaptık, işlemleri tamamladık, patatesimizi ektik, baş soğanlarımızı da ektik. Bu videoyu da burada sonlandırıyoruz. Diğer videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.